Merhaba. Bugün elimizde bir akademik derleme var. Eğitimde Yapay Zeka, Eğitim Fakültesi akademisyenleri için fırsatlar ve riskler. Bu çalışmaya biraz daha yakından bakacağız.
Evet.
Amacımız aslında şu, siz yani Eğitim Fakültesi akademisyenleri için yapay zeka ne gibi kapılar açıyor, bir de nerelerde dikkatli olmak lazım. Bu kaynaktan bunları bir süzelim diyoruz.
Hı hı. Bu derleme tam da sizin çalışma alanınıza dokunan bir konu aslında. Yani yapay zekanın araştırma olsun, öğretim olsun, hatta öğretmen yetiştirme süreçleri olsun buralardaki yerine odaklanıyor.
Anladım.
Görünen o ki epey heyecan verici fırsatlar var ama bir yandan da ciddi soru işaretleri getiriyor beraberinde.
O zaman fırsatlarla başlayalım mı biraz? Derleme diyor ki araştırma süreçlerinde yapay zeka bayağı bir yardımcı olabilir.
Evet, özellikle o kısım önemli.
Büyük veri setlerini analiz etmek, hani hipotez geliştirmek, hatta akademik metin yazımı, Grammarly, DeepL gibi araçlarla özellikle ana diliniz farklıysa müthiş bir kolaylık.
Kesinlikle.
ChatGPT gibi araçlar da sanki bir beyin fırtınası ortağı gibi değil mi? Yaratıcı fikirler için.
Aynen öyle. Bir tür dijital meslektaş yani. Araştırma boyutu bir yana öğretimdeki potansiyeli de bence çok dikkat eder.
Evet, ona da değiniyor sanırım.
Hı hı. Kaynakta akıllı öğretim sistemleri veya bilişsel eğitmenler diye geçiyor. Yani öğrencinin seviyesine, hızına göre kendini ayarlayan platformlar bunlar.
Kişiselleştirilmiş öğrenme yani.
Tam olarak hani her öğrenciye kendi yolunu çizmek mümkün olabilir bu sayede. Bir de öğrenme analitiği var tabii. Kim nerede takılıyor onu daha net görebiliyorsunuz.
Bu kişiselleştirme fikri çok iyiymiş. Peki ya şu günlük iş yükü? Malum akademisyenin vakti hep kısıtlı.
İşte orada da otomasyon giriyor devreye. Derleme, mesela GradeScope gibi otomatik notlandırma sistemlerinden bahsediyor.
Ha evet, o tür şeyler.
Ya da Siri, Alexa gibi veya daha eğitime özel geliştirilmiş akıllı asistanlar. Bunlar sayesinde, diyor ki kaynak, rutin iş yükü azalabilir.
Bu da ne demek? Daha çok vakit.
Aynen, öğretmeye, öğrencilerle daha derinlemesine ilgilenmeye daha fazla zaman kalabilir.
Öğretmen adayları için de bir şeyler vardı galiba, değil mi?
Olmaz mı? Sim in Class veya Teach Live gibi hani bu yapay zeka destekli simülasyonlar var ya.
Evet, duymuştum.
Derlemeye göre bunlar çok umut vaat ediyor. Aday öğretmenler gerçek sınıfa girmeden önce sanal ortamda pratik yapabiliyorlar.
Ne gibi pratikler mesela?
Mesela zorlu sınıf yönetimi durumları, farklı senaryolarla başa çıkmayı öğreniyorlar.
Bu da onları mesleğe daha hazır hale getiriyor tabii.
Kulağa bayağı iyi geliyor bunlar ama anladığım kadarıyla derleme sadece bu parlak taraftan bahsetmiyor. Riskler de var.
Aynen öyle. Madalyonun öbür yüzü de var. Belki de en temel risklerden biri şu. Yapay zeka evet verimlilik getiriyor ama farkında olmadan mevcut bazı eşitsizlikleri daha da artırabilir.
Nasıl yani?
Şöyle, kullanılan verilerde ya da algoritmanın kendisinde gizli yanlılıklar olabilir. Hani belirli öğrenci gruplarını istemeden de olsa dezavantajlı duruma düşürebilir. Derleme buraya dikkat çekiyor.
Anladım. Yani teknoloji tarafsız görünse de sonuçları öyle olmayabilir. Başka ne gibi riskler var peki?
Şey var, akademik kültürün fazla niceliğe odaklanma tehlikesi. Yani yayın sayısı, üretkenlik, yapay zeka bunu arttırabilir ama bu araştırmanın derinliğini, niteliğini ikinci plana iter mi? Bu bir soru işareti.
Doğru.
Bir de tabii ki veri mahremiyeti meselesi var ve algoritmaların şeffaflığı. Hani şu açıklanabilir yapay zeka, yani XAI dedikleri kavram, kararlar nasıl veriliyor bunu anlamak çok kritik.
Hatta kaynakta Stealth GPT gibi araçlardan bahsedilmişti sanırım. Bunlar yapay zeka metinlerini tespit eden yazılımları bile atlatabildiğini iddia ediyormuş.
Evet, o da ayrı bir boyut. Akademik dürüstlük ve değerlendirme süreçleri için yeni bir zorluk demek bu.
Kesinlikle.
Ve tüm bu teknik risklerin yanında belki de en temeldeki kaygı işin insani boyutuyla ilgili. Yani yapay zeka empati kurabilir mi? Öğrencinin motivasyonunu anlayabilir mi? Ona ilham verebilir mi?
Pek sanmıyorum.
İşte özellikle birebir rehberlikte ya da hani nitel araştırmanın o derinliğinde öğretmenin sezgisi, kurduğu bağ o hala çok değerli görünüyor. Bu yüzden derleme öğretmeni merkeze alan bir yaklaşımın altını çiziyor zaten.
Yani teknoloji bir araç ama eğitimin kalbi değil, anladım. Son bir risk daha vardı sanki, değil mi? Erişimle ilgili.
Evet, erişim konusu. Bu gelişmiş yapay zeka araçlarına kimler ulaşabilecek? Eğer sadece belli başlı okullar, belli öğrenciler bu imkanlara sahip olursa?
O zaman fark açılır.
Aynen. Mevcut başarı farklarının daha da açılma riski var. Bu da eğitimde fırsat eşitliği açısından gerçekten üzerinde durulması gereken bir konu.
Peki tüm bu konuştuklarımızı, bu derlemeden çıkanları bir toparlarsak, sizin için yani dinleyicilerimiz olan Eğitim Fakültesi akademisyenleri için ana mesaj ne olabilir?
Şöyle özetleyebiliriz belki. Yapay zeka eğitimde ciddi bir dönüşüm potansiyeli taşıyor, güçlü bir araç seti sunuyor ama bu potansiyeli kullanırken etik boyutunu, olası yanlılıkları ve en önemlisi eğitimin o insani dokunuşunu asla unutmamak lazım.
Yani bilinçli ve sorumlu kullanmak esas.
Kesinlikle. Riskleri yöneterek ilerlemek gerekiyor.
O halde belki de hepimizin üzerinde düşünmesi gereken asıl soru şu: Yapay zekanın eğitimdeki yeri giderek artarken, bir eğitimcinin, yani hem sizin hem de yetiştirdiğiniz öğretmen adaylarının sahip olması gereken en vazgeçilmez yetkinlik ne olacak? Ve bu yetkinliği bu yeni dönemde nasıl daha da güçlendirebiliriz?